Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı, OneMoreInternational firmasının mutlu marka elçisiyim ve bugün Ankara'dayız ve bugün gerçekten muhteşem bir girişimci konuğumuz var. Kendisiyle klasik ticaretle tavsiye ticaretin farklarını konuşacağız. Neden kendisiyle bu sohbeti başlatacağız? Çünkü kendisi çok ciddi bir klasik ticaret tecrübesi sahibi ve OneMoreInternational firmasıyla beraber network marketing sektörünün de şifrelerini çözmüş ve bu sektörde de çok hızlı başarılara imza atmaya başlamış. Hadi Özadam, hoş geldiniz.
Evet, Abdülhadi Özadam, hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Her zamanki gibi bomba gibisiniz. De biraz kendinizden bahsedin. Yani neler yapıyorsunuz, neler yaptınız, neler yapacaksınız. Daha sonrasında da yine hem tavsiye ticaretine değineceğiz hem klasik ticaretteki farklarına değiniyor olacağız. Çünkü çok ince ve klas farklar var. Onları konuşuyor olacağız.
Mesleğim uluslararası satış, pazarlama ve iş geliştirme. 7 yaşından beri bir şeyler satıyorum. Bir esnaf çocuğuyum.
Süper.
Sadece kendi dükkanımızda değil, işte pazarlarda, işte semtimizde bir şeyler satarak büyüdüm. 11 yaşımda İngilizce öğrendim.
Wow.
İngilizce öğrendikten sonra kendi iş yerimizde çalışmamaya başladım. Hem <laughs> öğretmenlerimizin verdiği tavsiyeler doğrultusunda İngilizcemizi pratik etmek için, hem de daha fazla para kazanacağımı düşünerek turistik bölgelerde çalışmaya başladım. İşte halı satıyordum. Konya doğumluyum bu arada. Konya'da büyüdüm. Halı satıyordum. Konya'da NATO askerlerinin tatbikatı olur her yıl. Alçak uçuş tatbikatı. O askerleri gezdiriyordum.
Süper.
Komisyonculuk yapıyordum. <laughs> O şekilde büyüdüm. 2003 yılında üniversiteyle birlikte profesyonel hayata başladım. Bir yandan çalıştım, bir yandan okudum. Kuvvetli bir dış ticaret eğitimi aldım. Hedeflerim oturmuştu zaten. Ben yabancılara bir şeyler satmak istiyordum. Sonra bunun ihracat olduğunu öğrendim.
Evet.
Ve evet, adını koydum.
Adını koydu yani.
Ben dedim iyi bir ihracat profesyoneli, iyi bir dış ticaretçi olacağım diye eğitimlerime başladım. Profesyonel olarak 2003 yılından beri uluslararası satış önceliğinde operasyon, daha sonrasında satış, pazarlaması ve iş geliştirmesi yapmaya başladım. 4 yıldır kendime ait bir şirketim var. Ortağımla birlikte bir dış ticaret şirketinin ortağıyım. 4 yıldır sıfırdan başladığımız firmayı da çok ciddi yerlere getirdik. %95, %90, %95 aralığında ihracat ciromuzun %95, %96'sı 4 yıl boyunca ihracat tamamen. Ara sıra ithalat da yapıyoruz bir talep olduğu zaman.
Muhteşem.
Ama asıl işimiz Ülkemizde üretilen ürünlerin yurt dışına satışı, pazarlanması ve bu bağlamda iş geliştirilmesi. Asıl işimiz bu.
Ve birçok yanılmıyorsam birçok ülkeye de gidip gelmişliğiniz var. Yurt dışı deneyimlerinizden de biraz bahsederseniz biraz dünya görüşünüzü anlayalım öncelikle, sonradan farklı sorular soracağız.
Evet, yurt dışı deneyimlerim de çok fazla. Evet, ya işimin gereği olarak çok fazla turistik olarak gezemedim. İşimin gereği olarak çok fazla ülkeye gezdim. 30 veya 31 ülke olması lazım ama pek çok kez gidip geldim. Hatta bir aralar Birleşik Arap Emirlikleri, o bölgede çok yoğun bir satışım vardı. Oraya yani buradan böyle Ankara'dan <laughs> İstanbul'a gider gelir gibi Dubai'ye, Katar'a, Bahreyn'e özellikle çok yoğun gidip geliyordum. Afrika, Asya, Orta Doğu, Orta Doğu'da gitmediğim hiçbir ülke yok. Ciddi bir uluslararası deneyim oturdu. Bu tabii kendi çapında ciddi bir uluslararası. Bizden çok daha iyi dış ticaret profesyonelleri var ve ülkemizi hani milli bir duygu olarak ülkemizi en iyi destekleyebileceğimiz, özellikle bu ekonomik şartlarda, bu ekonomik durumlarda ülkemizi en iyi destekleyeceğimiz bir meslek olarak düşünüyorum.
Alanlarda, şartlarda
O da şöyle, bu da bir tabii şey veriyor insana. Milli bir duygu, ayrı bir gurur veriyor.
<laughs> ayrı bir gurur. <laughs> Bu arada biz şu anda Ankara Ostim'deyiz ve hani yaptığınız iş biraz daha böyle spesifikasyonu yüksek makine mühendisliği ve hani makine ihracatı. Yani öyle onu aldım burayı sattımdan ziyade bayağı bir üretim şey aşaması da var.
Evet, evet.
Oradan da bahseder.
Evet.
Sonuçta çok zorlu bir süreçten, yani zorlu bir süreci ben burada görüyorum sonuç <laughs> itibariyle. Kolay bir şey değil yani aldım yurt dışına sattımdan ziyade müthiş katma değer ürünler var sattınız.
Tabii ki yani iktisat mezunuyum. AutoCAD kullanabiliyorum. SolidWorks kullanabiliyorum. Hani bir makine mühendisiden uzun süredir makine satıyorum.
Artık bayağı <laughs>
Şöyle söyleyeyim. Gıdadan makineye, enerji nakil hatlarından ham maddeye kadar pek çok ürünle haşır neşir oldum bu zamana kadar. İşte endüstriyel süt ürünlerinden tutun, cephe temizlik makinalarından, enerji nakil hattı direklerinden, işte onların hırdavatlarından pek çok ürünü tecrübe etme fırsatım oldu iş hayatım boyunca. Bu da bana çok büyük farklar kattı kendi mesleğimde. Artık geldiğim nokta şu. 2003, 18-20 senedir dış ticaret yapıyorum. Öncesini saymıyorum 2003'ten önce de. 2003'ten önce de hani şöyle halı satarken takım elbise de komisyon alıyordum.
arada sıkıştırıyordu yani.
Ona arada sıkıştırıyorduk.
<laughs>
Türkiye'de mukayeseli üstün o zamanlar özellikle 90'larda çok fazla ürün vardı. Artık dünya çok ciddi anlamda globalleşti. Bugün herhangi bir ürünü, teknolojinin de gelişmesi çok etkili bunda.
Her şey
Herhangi bir ürünün dünyadaki Bir fiyatını özellikle son kullanıcı ürünlerinde bir fiyatını anında telefonunuzdan, bilgisayarınızdan öğrenebiliyorsunuz.
Evet.
Yani belli siteler, belli uygulamalar sayesinde. Şu anda yaptığımız iş şu, daha karmaşık, yüksek makine mühendisliği gerektiren ürünleri üretip yurt dışına satış pazarlamasını yapıyoruz. Gerçekten çok zorlu bir süreç.
Oraya geleceğiz. Bu arada bir tık cironuzdan da bahsedip sonra ben bu ürünlere de geçeceğim. Yani aradaki şeylere de değinmek istiyorum. Yani bu yüksek mühendislik gerektiren, yani ağır bir üretim maliyeti ve işte ihracat sürecinde çok başarılı bir şekilde yaptığınız için cirolarda gayet güzel olduğunu
Cirolar güzel. Ben şu tarafından bahsedeyim. Farklı ürünlerde farklı karlılıklar var. Dış ticarette bugün insanlar şey zannediyor. Yani yurt dışına satıyorsunuz, çok büyük karlar ediyorsunuz zannediyor.
hemen <laughs>
Kesinlikle öyle bir şey yok. Çok basit bir şekilde özetleyecek olursak herhangi bir ürünün Türkiye'de 20 tane üreticisi varsa, bunlar rekabet içerisindeyse uluslararası pazara çıktığınız anda bu 180 oluyor.
çat diye. <laughs>
Yani artık orası çok ağır bir savaş alanı haline geliyor. Bize zaten dış ticaret öğretmenlerimiz, bu mesleği bize aktaran kişiler Sun Tzu'nun Savaş Sanatı kitabıyla başlattı.
Vay, direkt temel temel
Yani <laughs> direkt konu o zaten. Yani burada sahada verilen bir ticaret savaşı var.
herkes
Öne geçebilmek için de belli göstergeler var. Katma değerli ürünleri çok düzgün bir şekilde kaliteli bir hale getirip katma değer katıp inovasyon ekleyip pazara çıkmanız, profesyonel bir şekilde pazara çıkmanız gerekiyor ki uluslararası pazarda başarılı olabilirsiniz.
fark yaratmaz.
Bunu kendi işletmemizde yapmaya çalışıyoruz. %10 kar ettiğimiz ürünler de var. %50 kar ettiğimiz ürünler de var. Farklı karlılıklarda ürün portföyümüze göre bir ciro oluşturuyoruz. Cirolarımız sıfırdan geldiğimiz nokta her sene %150'nin üzerinde bir büyümeyle devam ediyoruz. Hedefimiz de o büyümeleri korumak. Ama tabii bugünkü konumuz farklı bir ürün grubu.
Şimdi klasik ticarette bu kadar <clears throat> başarılı olduktan sonra tavsiye ticaretiyle nasıl tanıştınız ve aradaki farklar nedir? Oraya biraz girmek istiyorum.
Şimdi tabii profesyonel olarak farklı firmalarda çalışıyorduk. Ben de ortağım da. Yollarımız kesişti ve kendi işletmemizi kurmak istedik. Aslında bu her çalışanın bir hayali. Benim de kendim bir işim olsun. Tabii kolay bir şey de değil. Çok ciddi bir bilgi birikimi, tecrübe birikimi ve <laughs> yani normal bir çalışan olarak çalıştığınızdan çok daha fazla çalışmanız gerekiyor. Şöyle bir ortalama vereyim.
Çok daha fazla.
<clears throat> 4 sene yıllık 250 gün minimum, ortalamamız sabah 8 gece 11.
52 hafta var. 52 haftadaki ortalamamız 10 pazar. Yani bir yılda 10 pazar işe gelmemişiz, evde geçirmişiz tamamen. Yani böyle bir emek katarak
Onu göz önünde bulundurmak lazım.
tabii bu şekilde büyüyebiliyoruz.
<laughs>